Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pançar. Bugün böyle değişik videolar çekmeyeceğiz. Aksine yapmadığımız şeyi yapacağız. Bir inceleme videosu yapacağız. Yani bir şeyler aldım. Kutu açılımı gibi bir şey ama bir yandan da inceleyeceğiz işte. Biliyorsunuz mu bilmiyorum ama ben bilgisayar, tablet, telefon tamirini sıkça yapıyorum. Şifrelerini de kırıyorum. O yüzden bana böyle bir tamir seti gerekliydi. Geçen şu hard disk'i açmak için 20 çeşit bıçak, 20 çeşit tornavida denedim ve o ufacık vidayı açamadım, çıldırdım. En sonunda dedim ki yani zaten benim daha önceden vardı böyle ekipmanım. Onlar kayboldu. Artık dedim yenisini alma vakti geldi. Hiç üşenme dedim. Bunlara delireceğine, bıçak tornavida arayacağına tek tek git bir tane set al dedim ya. Gideyim bir tane tamir seti alayım dedim. Ve aldım. Bu tamir seti hem telefon hem tablet hem bilgisayar hepsinde işe yarıyor yani. İçinde dolu şey var. Her neyse uzatmadan araştırdım. En uygun fiyatlı, içinde en çok bol malzemesi olan şunu buldum. Jakemy. Jakemy mi diye okunuyor bir şey işte. Jakemy 8139. Şu şekilde ufak bir kutu. Ben tamir yapmam gerekiyordu. Bunu kutusundan çıkartıp açmam gerekti. Ondan şu an bu paketsiz hali. Ben bunu kargodan aldığımda ufak bir video çektim açarken ama tamir yapmam gerektiği için çabuk açtım. Detaylı bir video değil. Onu da koyarım birazdan buraya. Her neyse arkadaşlar. Açmak için şurada bir tane şeyi var. Bunu böyle tak böyle bak. Şu ileri geri yapıyor. Bunu çekiyorsun. Haznesi açılıyor. Şu şekil yakınlaştırmak istedim arkadaşlar. İçi bu şekilde. Net gözüküyor mu bilmiyorum. 2 adet tornavida, bir tane sokulup takılabilen tornavidamız. Uçları değişiyor yani. Şimdi tanıtayım ben size şöyle. Böyle. Şu ince uçlu bir tornavida. Bu kendi geliyor böyle şu şekil gösterebilirsem. Baya bir ince bu. Şurası dönebiliyor arkadaşlar. Mesela bir şeyi yaparken sadece şuradan tutup bunu hızlıca çevirebiliyoruz. Güzel yanı bu. Şöyle bastırınca yerine oturuyor, çıt çıtlı bunlar. Bu biraz daha kalını onun. Şöyle laptop vidalarını sökmek için, diğeri de telefon ve tablet vidalarını sökmek için de bu şu an tuttuğum tablet şeyleri söküyor yani hard disk vidaları gibi şeyleri, biraz daha kalınlarını. Şöyle uçları belli oluyor mu bilmiyorum.
Bir tane şöyle kalın. Mesela sert alanlardaki yerleri açmak için, yani bazı tabletlerin ekranı demeyeyim de yani bazı tabletler sert açılıyor. Bu biraz daha metal, demir yani. Dayanıklı. Onun için açma. Uçları ince de şu şekilde ama biraz daha dayanıklı. Diğeri de şu şekilde telefon ekranı sökmek için, tablet ekranı sökmek için ince uçlu. Şu da şöyle dönebiliyor bu şekil. Ucu dönebiliyor. Buradan da ayarlanıyor ayrıyetten büyüklüğü, küçüklüğü, ne kadar döneceği. İnce uçlu böyle bir tane aparatımız var. Şimdi bir tane içinden şöyle tutma aparatımız. Telefonda mesela test point açarken, çift tıklarken ya da böyle ince bir şey alırken bu cımbızımsı şeyi kullanabiliriz. Adını unuttum şu an bunun kullanma şeyinin de. Bir tane bu şekil çıkıyor. Ben bunları kullandım arkadaşlar daha önce. Ondan hepsi bunların şeyliydi normalde. Plastik kaplama vardı uçlarında. Çıkartıyorsun. Bir adet ufak bir falçata çıkıyor içinden bu şekilde. Şöyle şunları göstermeyi unuttum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi uçlarımız var. Uçları açmak için şuradaki kilidi böyle sola alıyoruz. Tak bunu bir kaldırıyoruz. Tüm uçlar kalkıyor gördüğünüz gibi. Yatırmak için gene aynı şekilde böyle yatırıyoruz. Bunları yatırdıktan sonra bu şeyin pimini çekiyoruz. Böyle bu oynuyor. Açılıyor. Bir adet telefon sim kart sökme şeyi var içinde. Gördüğünüz gibi bir adet de ekran vakumlama aracı, yani çekmek için, ekranı çıkarmak için. Onun altında da bu şekilde gene ekran açmak için yanlarını çeşit çeşit açacak var böyle. Ayrıyetten içinde şurada bir kutumuz var. Bunun içine vida da koyabiliriz. Bunun içinde ayrıyetten uçlar var. Şu şekilde. Bunlar alyan uç arkadaşlar. Böyle sökülüp takılabiliyor şu şekilde. Bunlar da yedek, yani o tornavidaların yedek ucu gibi diyebiliriz onlara. Bunun içine de vida koyabiliriz, çıkarabiliriz. Şöyle bir tane de süngerimiz çıkıyor. Bunun üstüne vida koyabiliriz. Farklı bir şeyler yapabiliriz. Lazım oluyor. Ayrıyetten şu tornavidamızı göstereyim. Bunun ucu çıkıyor arkadaşlar. Mesela burada uçların şeyi, büyüklüğü, küçüklüğü yazıyor zaten. 0.15, 1.5, bilmem kaç, 3 gibi bilmem ne uçları çıkıyor. Bunlar bu şekilde sökülüp takılabiliyor. Mıknatıslı zaten direkt bıraktın mı çekiyor onu içine. Hiçbir türlü dönme olmuyor. Mesela buradan şu ucu taktık diyelim. Böyle. Bunu böyle takıyoruz. Bu oturuyor yerine. Sonra çeviriyoruz. Dediğim gibi bunu da buradan tutup yani bu kafası oynayabiliyor. Böyle söküp takabiliyoruz. İstediğimiz ucu yani. Sonra bunları yerine koyuyoruz.
Şimdi alyan bir ucumuz var. Bunun biraz benim tırnağım yok. Onu da bu şekilde takıyoruz. Ucuna da dediğim gibi şuradan aynı şekilde uzatabiliriz bazı yerlere. Bunlar girebiliyor böyle. Sökülüp takılabiliyor yani istediğiniz gibi. Bunları aldığımız gibi yerine böyle oturtturabiliyoruz. Çıt çıttı bunlar. Böyle yani arkadaşlar. Fiyatına gelince tam hatırlamıyorum ama 156 liraya mı ne aldım? 140 ile 160 arası değişiyor ama ben aldıktan sonra 145 olanı görmüştüm ama 10 lira fazlaya almışım. Artık yapacak bir şey yok ona da. Dediğim gibi yani hard disk, telefon hepsini sökmek için baya bir yarıyor. Mesela şurada arkadaşlar benim şöyle biraz kendime kaldırayım artık. Bunu azıcık uzağa alayım. Benim burada 10 TB bir hard disk'im var arkadaşlar. Yani içinde ailevi şeyler, fotoğraflar, videolar var. Bu bozuldu. Bunu hiçbir türlü tamir edemiyorum. Yani okumuyor. CG, GH hatası veriyor. Hiçbir türlü okumuyor yani. Dönüyor, çalışıyor ama okumuyor. Bunları yani bak şunun üstündeki vidaları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Baya bir ufak vida bunlar. Atların değişik zaten. Bunları bunlar sayesinde söküp takabiliyorsun. Şu an hiç sökmeyin, boşu boşuna bozmayın hard disk'i. Bozulmaz da uğraşmak istemiyorum. Siz anladınız. Bu şekilde bir tamir seti aldım. Böyle kapatalım tekrar. Dediğim gibi yani vakumuna kadar hepsi var. Bilgisayar, telefon, tablet hepsinin tamirini bu setle yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Fiyatı bence gayet uygun. 41 parça mı ne dediler buna yani tam hatırlamıyorum ama linkini koyabilirim. 41 tane parça varmış içinde şunlarla birlikte galiba. Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 18, 24, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Bunların içindekiler de 41 herhalde. Yani doğru yollamışlar. Bu kargo ücretsiz de arkadaşlar bunu. Bu şekilde gene kapatabiliyoruz bunu. Koyduk. Pimimiz burada. Bu pim çıkabiliyor buradan bazen. Elimden ameliyat olduğum için hemen söküp takamıyorum.
İlk ötekine takacağız arkadaşlar. Benim gibi ikisini kapalıken takmaya çalışırsanız kapanmıyor. Ondan sonra böyle çekiyorsunuz. Bitti. Zaten boyutu gördüğünüz gibi bir el kadar. Benim elimde maşallah oduncu küreği gibi. Fırıncı küreği gibi pardon. Oduncunun küreği ne arasın? <laughs> Bu şekil. Jakemy 8139. Yani tablet, bilgisayar, telefon tamiri için bence ideal. Güzel. Yani bu tür videoların devamı için arkadaşlar inceleme olsun, paket açılımı olsun, izlemeyi seviyorsanız daha ben çok sipariş verdim. Onların videosunu da çekip atarım size. Burada 320 GB hard disk, burada 10 TB hard disk'im var. Baya bir ağır bu. İçinde 5 tane mini disk var bunun, böyle güzel plaka. <laughs> Ama bozuldu işte, içini açıp söktüm. Bu da laptop taşınabilir hard disk. Bunlar bozuktu bu arada ikisi. Bunları silgiyle açtım. Tüm yerlerini sildim. Yani küflü yerlerini, paslı yerlerini temizledim. Bunlar çalışmaya başladı. Bu tamir seti şekli sayesinde içini açabildim. Öyle yani, ama tek tamir edemediğim bu. Her türlü telefonun, tabletin, bilgisayarın şifresini kırabiliyorum. Apple kimliklerini de kırabiliyorum. Haberiniz olsun. Neyse, beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu tür videoların devamı için yorum atın ya. Hadi.